Alamıyorum kardeşim. Seviyorum ben bu kadını ve gubarıyorum ben ona. Artık bir Reddit check çatlatalım. Çatlatalım abi. Sonrasında Ayhan abimize bakalım. Sonra gaminglerimize geçelim abi. Veriyorum ben dalgayı arkadaşlar müsaadenizle. O zaman kafese girme zamanı piçler. Kumandan. Kafes Reddit. Bakalım Spiderman'ler nasıl mizahlar yapmış. Let's go Reddit. Evet abi, başlıyoruz. Neyden gideyim? Hot'tan mı New'dan mı?
Fucking go.
Fucking go. Kumandan. Evet orospular, Reddit check time abi. Spiderman'ler. Kumandan. O zaman kafese girme zamanı piçler.
Fucking go.
Şimdi kafese giriyorum. Oğlum iş üstündeyim la. Süper. Girdi girdi oraya, ben mentol soktum. Mentol soktum oğlum, bir şey yapmadım ya. Evet. Bugün elini veren diye bir post. Gelecek kaygısı. Ben, yok olan gençliğim, stres, ülke gündemi, koruyucu meleğim Sedo gel de bir götünü genişleteyim. Eyvallah kuşum. Allah like'ını da verdim amık. Bu ne ya?
Is that, bro? Damn, what is that, bro?
<laughs> Eyvallah abi. Allah eyvallah, sağ olasın. Bu dünyada iki tip şey vardır, insan vardır. Tebrikler Sedat. Daha fazlasını hak ediyorsun. Helal olsun be Sedat. Her şeyi sonuna kadar hak ediyorsun. Ayrıca beni mutlu eden taraf bu takipçilerin vasıflı takipçi olması. Bu takip sayısıyla bu kadar aboneye ve izleyiciye sahip çok az yayıncı vardır diye tahmin ediyorum. Of ustam, O1 lan Spidey O1. <laughs> Bir de beğenilerdeki farka bak, rezillik amına koyayım ya. Bu 200 bin olduğumuzda işte Twitch Flix gibi bazı Instagram'daki haber sayfaları paylaşmış. Onun altına gelen yorumlar. Kapala, blur. Vay, rafine mizah amına koyayım. Helal olsun. 3D model Sedo, bir oyun fikrim var. Onda kullanmak için yaptım. Gördüğünüz eksikleri yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Gelen yorumlara göre düzenleyip yeniden paylaşacağım. Gördüğüm eksikleri söyleyeyim 3D Sedo. Yani aynı bence. Birebir. <laughs> Şimdi güzel bir 3D çalışma olmuş, onu söyleyeyim. Bir bakayım. Herhangi bir rig falan yapmış mı?
Gayet güzel bir çalışma olmuş bu arada. Nereden yaptıysa bayağı iyi olmuş. Bana benzeseymiş biraz güzel olurmuş. Ha, MetaHuman'dan mı yapılıyor bu? Direkt 3D yapmamış mı? Ha, 3D değil. Yani başka şekilde ayarlamış galiba. Hazır bir asset mi kullanmış? Bilmiyorum bu programı. Hani 3D çalışmaysa bu gayet başarılı bir çalışma. Yani abi biraz daha benzetmeye takılırsan olur gibi ya. Abi ne demek adam yakışıklı arkadaşlar, ayıp ediyorsunuz ya. Lan sanarsın amına koyayım, biz de çöpten çıktık yani. Yapmayın abi bu kadar da arkadaşlar. Bu ne amına koyayım. Baylar galiba başardık. Sedo'yu herkesin kumandanı yaptık. Kumandan yazınca bunlar mı çıkıyor? Eyvallah. Eyvallah. Aklına çok güzel bir post fikri gelir ama Sedo yayın geçmişini silmiştir. Olmadı be ustam. Olmadı be abi. Katya bebek. Me tall but dumb. My wife short but smart. Our child is small, tall and smart. Bilet. Bir şey kazandığımızda ne söylemeliyiz? Götten. Hoi 4 sohbetleri çok iyi Toqtir'in. Yarım saat online oyun, 3 yıl Hoi 4 yayını. Olur gibi amına koyayım. Aynen. Sonsuza kadar Hoi 4 yapalım biz. Öyle bir kitle var eminim yani. Ölümüne Hoi 4 yayını isteyecek bir kitle var abi. Like'la amına koyayım. Rekkitz ile gebeşanlar. Kadosamo. Bu arada Hoi'de tekrar girdim arkadaşlar. O sikik moda. Sırbistan'ı almadım. Savaşı yine kazanıp Sırbistan'ı bıraktım. O zaman Birinci Dünya Savaşı çıktı. Sonra atamla Enver Paşa'yı falan başa getirdim. Öyle bir üçlü seçenek var. Ancak bir yerden sonra onlar gitti. Başka bir İstanbul Padişahı, Osmanlı Padişahı geldi. İstanbul Padişahı niye bilmiyorum. Yok mu abi şöyle alev gibi püskürünce bir nefret 31'i patlatan ya? Ne oluyor abi? No, bir dakika. Birisi donate oku demiş. Ukrayna 10 TL. Sedom YouTube'unda ya da yayınında bir seriyi de bitir lütfen. İzliyorum, boşalamıyorum. Yarım kalıyorum. 50 saat 100 saat izlemek istiyorum Hoi 4 falan. Abi oyun oynadığımızda hikayeyi bitiriyorum ben onu. Ama Hoi 4 yani sonsuza kadar gidecek bir oyun, anladın mı? Dünyayı alalım amına koyayım Hoi 4'te oturalım sonra yine bitmiyor yani.
Bir dakika, bir geri geleceğim abi. Videoya odaklanalım. 10 lira için sağ ol yavrum. The Crowell, Parlak Pantolon, Svarogi, Erencan, Holosko artı bir miktar para, Arno Ehrenwald, Graveyard, Zek, Aliens Wait, Waxer, kesenize bereket. Arkadan kremsiz nerede abi? Nerede bu adam ya? Neyse. Yok mu abi şöyle alev gibi püskürünce bir nefret 31'i patlatan ya? Nerede gerçek delikanlılar ya? Nerede kardeşim?
Memeleri unuttun.
Bir erkekle sevişsem nasıl görünürüm hakikaten merak ediyorum.
Gol, gol, gol.
Yok senin gay pornon çıkacak tosuncuk falan yazmışlar, az önce gördüm Twitter'dan.
Of, benimki de çıksın ya. İşte o 31. gün çok kadim bir gün. 31. gün. 31. günde.
Buradan İtopya'ya tekrardan saygılar, sevgiler ve teşekkürler. İki tane yayıncımızı kurtardılar. Yani aslında belli. Ali bizim pezevengimiz.
Diğer ekiplere
Stresli bir günün ardından 31 etto patlatan meraklısına. Nerede, nerede?
Amına koyarım vallahi vuracağım şimdi, çok korktum.
Yayıncılık hobiydi vesaire. Şu an çok iş, çok paranın döndüğü bir yer ve hakikaten iş planıyla girmek gerekiyor.
Evet.
O zaman
Çok fazla da giren var.
Open your hands. Squish!
Bizde eksik gördüğün ya da bence iyi gördüğün şeyleri bir küçük küçük senden yorum istiyorum.
Yani eksik gördüğüm, ya ben en başta şuna bakıyorum abi. Yani nasıl diyeyim? Ben sizin eksiğinize bakmıyorum. Neden bakmıyorum? Çünkü sizi olduğunuz gibi seven bir kitle var. Sizi olduğunuz gibi kabullenen kitle var. Bunu da sizin değiştirmeniz sizi kendiniz olmasını etkiler diye görüyorum. Ya kendiniz olamazsınız o saatten sonra diye görüyorum. Bu yüzden bence hiçbirinizin eksiği yok benim gözümde ki insanlar sizi seviyor ve izliyor. Ama eksikleriniz illaki kendinize göre vardır. Siz de bunun farkındasınızdır. Bunu da zaten yorumunu yapmak bana düşmez. Arkadaş olarak gördüğümde söylerim.
Penisim fazla büyük mesela benim eksiğim olarak.
Evet.
Eğlendir beni, eğlendir orospu çocuğu.
<laughs>
Bir saniyem boşa gitti.
Banyo, sabun, aklınıza cinsellik geldi.
Banyo, penis, sabun. Hadi baylar, yapacak bir şey yok o zaman. 31 vakti.
Ya sapkın
<laughs> Amına koyayım, benim kısımlarım niye sadece 31 ya?
pezevenk.
Birazdan sarı tutku sahnelerimizde. Aman.
Abi eski yani 1453 Sedo nerede şimdi pavyon yayınları yapan ya? Ah be. Aynı tişört. Abi ne yapayım, var yani evde bu tişört, giyiniyorum kardeşim yani. Ne yapacağım lan, bir de size özel süsleneceğim mi? Samimi yayın kardeşim, taşşak kokulu.
Oynamayan karşı kabile.
Seni sikeceğim ama bana aşık olmayacak. <laughs> Abi güzel videoydu bu arada. Dayı olayı. Eyvallah yavrum, eyvallah, güzeldi. Sadomasojim, sadomasozizm, puh, amık. Sadomasoşizm, sadomasoşizm. Ha. Şeyleri söyleyemiyorum. Enjoy, I donated. Eyvallah. Ate gururla sunur. Aslında 1-2 hafta önce yapmıştım siteyi ama vizeler patlak verdiği için paylaşamadım. Hem bilgilerimi pekiştirmem hem de pekiştirirken eğlenmek adına böyle küçük minik bir site yaptım. Sitenin içeriği için spoiler vermek istemiyorum. Girin kendiniz bakın demiş. Arkadaşlar 10 üzerinden tıkladığım an kaç Bitcoin farmlar bu site? Bitcoin yani yorum var. Bakıyorum. Sitede herhangi bir zararlı yazılım, reklam, IP scraper kafası şey yoktur. Virüs Total raporu ektedir. Pinkfang.pv PW. Tıkladım ben, sorun yok. Baktın mı Dark Tower teknik destek. Virüs Total raporu, Virüs Total açıyor, okey. Clean, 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 clean. Clean. Temiz. Ulan adamın IP'sini aldık. <laughs> Adamın IP'sini aldık amına koyayım. Benim değil ki bu IP. Arkadaşlar benim değil o IP. Temiz site ya, girelim. Evet. Average Toqtir Enjoyers, Fink ve Fang. Bu sitede belirtilen alternatif Toqtir formlarının birçoğunun varlığı net bir şekilde kanıtlanmamıştır. Average Toqtir Enjoyers Birliği önemli araştırmalara devam etmektedir. Gönüllü araştırmacı olarak çalışmak için bize katılın. Allah Allah. Sedat Winston, iddialara göre seks karşıtı Gençlik Birliği'nin kurucusudur. Önemli diğer tarikatlar ile arası ciddi biçimde bozuktur ve savaş içerisindedir. Birliği körü körüne bağlı müritlerine dünyadaki yerel cennet adı verilen bilinmeyen bir ülkede ev, aile ve iş vaat eder.
Abu Sedo al-Zarravaki. Ne bu? <laughs> Zarkavi. Ate Birliği'nin önemli araştırmacılarına göre istilacı bir kuruluşun önemli personellerindendir. Kuruluşun adı henüz bilinmemektedir ama kuruluşun sloganlarına erişilmiştir. Bul, yakala, genişlet. Sloganı ile bilinen bu kuruluşun asıl amacı henüz bilinmemektedir. <laughs> JJ Sokmar. Baltimore'un en ucra köşelerinden en zengin vatandaşlarına kadar herkesin korktuğu çete üyesidir. Çetenin önemli isimlerinin bile J.J. Sokmar'dan korktuğu bilinmektedir. Ayrıca Sedo al-Zarkavi ile işbirliği olduğu içerisinde iddialar vardır. <laughs> Boktar Morningstar. Cehennemin en dibinden yeryüzüne intikam amacıyla geldiği bilinmektedir. Ayrıca yüzü bilinmemektedir. Kendisi hakkında bilinen diğer şey Sedat Winston ile ciddi bir düşmanlıkları bulunmaktadır. Nasıl site abi? Teşekkürler. Çeşitli bilgileri ve önemli fotoğrafları bize sağladığı için Apeiron, Avon Recruit, Kafes, Cici Kuşlar ve diğer değerli anonim dostlarımıza teşekkürler. Yeni Toqtir formları için bize katılın. Abi güzel bir ansiklopedik site olmuş. Peppino Divano dalakala dalakala taltat. Arkadaşlar siteyi atıyorum. Amına koyayım. Siz de bu arada sizden de Bitcoin farmlasın. Araştırmacı olarak katılmak istiyorsanız bu gizemleri çözmeye. Arkadaş çok güzel bir site yapmış sağ olsun. Think Fang. Eyvallah abi. Eline koluna sağlık. Güzel çalışma olmuş. Komünitemiz adına. Şimdi geri iniyorum. Yeni abonelik fiyatları gelince Sedo olur. <laughs> Yayıncı bıktı ya. Katya'nın Sedo'nun kızı olmadığını iddia edenlere karşı kabilenin iddia eden karşı kabilenin kuşları mı? What the fuck? Mendel'in bezelyelerini bilen cici kuşlar. Eline götüne kardeş sağlık. Bunu mu aldın? 1080p yapıyorum ama yüklerken 360'a düşüyor. Penis üzgün. Tamam, telefon. Telefon ister misin? Bu ne oğlum? Göt deliğinden izliyoruz lan. Vay öyle mi? Öyle mi?
Arkadaşlar abone olun. Bildirim seslerini açın. O düdük var ya düdük. Zil mi düdük mü ne var onu açın. Bir de arkadaşlar böyle parmak var. Parmağa basın. Hakkınızı helal edin.
<laughs> Okey. Kaldırılan Ronaldo reklamı. Bugün Reddit çalışmış. Elinize sağlık. Cristiano Ronaldo. Alacağım çakmağı da.
Ronaldo ya, he's lazım.
<laughs>
Ronaldo ya his last.
<laughs>
Bu ay para para.
Çok güzel oyundu bu arada ya. Çok iyi oyundu. Katya Sedo'yu incitiyor. Ne oluyor la? Popalı. Hiç. Ha, koş hadi kaç. Nereye kaçıyorsan kaç hadi. Kaç. Kapıyı kapat. Gerizekalı mı dedi bana?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Arkadaşlar YouTube'uma destek olur musunuz? Peygamber Muhammed aşkına ya. Biz nasıl büyüyeceğiz böyle ya?
Oha, bu ne?
Bu nasıl yüzde lan? Ayıp günah oğlum. Abone olun lan adama. %91 ne oğlum? Ayıp la. La post atın la. Zamanında doluyordu buralar. Alfa Sedo. Damn, these are no effort posts. Abi tamam da yani şimdi gidip random görüntü den cici kuşlar. Damn, I'm not posting any shit. Abi eforsuz ama hakikaten eforsuzlara da karşıyız yani abi. Random mesela adam edit bile yapmıyor. Bir tane fotoğraf alıyor mesela rastgele. Çok eski bir esprinin. Onun başlığına bir şey yazıyor. Hani şimdi o birazcık alfa diye mi okudum? Oğlum bu ara benim genel olarak okumamda bir sıkıntı var. Tamam mı? Yapmayın. <laughs> Yapmayın abi bak. Takılmayın abi. Estiriyorum işte okurken. Bu ne abi?
Hiçbir şey yapmıyor.
Ya neye öldün ya? Neye ne var ne?
Ya al işte.
Bu solucan dansı. Bu yoga değil.
Ya indirdi işte bak. Orospu çocuğu seni. Korktum.
Yakında ya aşko.
Ne bu abi? Jump Scare Edition mı? <laughs>
Arkadaşlar abone olun. Bildirim seslerini açın. O düdük var ya düdük. Zil mi düdük mü ne var onu açın. Bir de arkadaşlar böyle parmak var.
Eyvallah abi, eline sağlık. Eline sağlık. Toqtir'den cici kuş tarifi var. Adam Toqtir izliyorum diyor. Götten genişletmemiş, bu nasıl cici kuş amık. Abi biliyorum o adamın bu olduğunu. Muhtemelen link attığım o.
Kendimi keserim.
Keseceğiz abi, keseceğiz.
Ankara gücü. Adam Ankara güçlüyüm diyor. Adamda faça bile yok. Nasıl Ankara güçlü bu amına? Nasıl oluyor?
Yakacağız Kızılay'ı.
Eyvallah.
Geldin.
Gidelim içelim yüzelim geberelim la.
Ehe bu ay para para.
Nereye?
Adamların bir bildiği varmış amına koyayım, sen niye söylüyorsun kardeş?
<laughs> O hayatıma katılan en güzel bakış açısıydı abi. En güzel bakış açısıydı. Hey Spidey'ler uyun lan kurala. Kumandan sinirli. Lan Spidey kumandanını dinle ve 3G kuralını yap yoksa sen karşı kabileden misin? Ama ben mini oynatıcıda yayını izliyorum. Alttan Discord açık. Bu arada öyle izleyenler gerçekten yani yakışmıyor ya abi. Yakışmıyor ya. 3K mi, 3G mi, 3F mi ne dediysem işte anlayın abi. Mert the Athlete. Batuhan'ın doğum gününü kutlayıp kendisine sert ve küfürlü yorum yapar mısın? Küfürlü yoruma gerek yok ama Batuhan doğum günün kutlu olsun. Nice yaşlara Allah belanı versin. Yok o kadar da gitmeyelim. Doğum günün kutlu olsun Batuhan. Arkadaşım Mert rica etti. Dedi ki şey dedi abi siker misin dedi Batuhan'ı dedi. Ben de tamam dedim abi. Ne oluyor şimdi? Piçi soyacaksın kardeş. Ne aldın? Nasıl? Tamam bunu mu aldın? Tamam, telefon. Telefon ister misin? Vay öyle mi? <laughs> Öyle mi? Einstein ya. Katya'yı yatırdın mı?
Böyle kardeş.
Ha adam. Adam. Camın önünde duran evrenin tanrısı ne? Ben kumandan. Evet yaşandı demiş arkadaş. Dünkü oyun mu bu amına koyayım? Ha, okey. Pazar günkü oyun galiba. Abi ne bileyim bir anda böyle evrenin tanrısı falan baylar. Özel çocuk Sedo ile hayal et. 240p amına koyayım.
Cumhuriyet Gazetesi de bizden. Ever Given olayı. O olay olmaz kardeş, o olay olmaz. 3F yapan, mini oynatıcıda izleyen. Abi bu arada mini oynatıcıda izleyen tam bir betadır ya. Yapmayın abi. Ülkenin durumu aklına gelmiştir. <laughs> Bu nasıl el abi? Canım atam. Lütfen verir misin? Verla. Bu arada yani gerçekten. Muah. Bunu izlemişiz. Baba kız ağlıyorlar. Ne kadar tatlılar. <laughs> Bir an korku çıkar falan diye geriye çekildim ama. Ağlıyoruz abi, ne var? Bitirdik mi acaba? Olur gibi. Gerçekten mi abi? Gerçekten mi? Kılıçdaroğlu'nda bile mi free kick? Gerçekten mi abi? Yok artık amına koyayım ya. 3V kuralına uyduğumu sanan Toqtir, mini oynatıcıda izleyen ben. Abi bir de o pazar günkü oyunda gerçekten mini oynatıcıda yani izleyen benimle aynı ruhları paylaşamadı abi. Aynı ruhları paylaşamadı abi. Sedo sigarayı saramayıp İrem'e vermiştir.
Bu gay mi?
Saygı nasıl?
Bu gay mi?
Saygı duyulur mu lan?
Bu gay mi? Beni kandıramaz kimse.
<laughs> Ne oluyor abi? Aynen moruk. 3F yapmayan karşı kabiledendir abi. 3F yapmayan var mı ya? Cidden pusi misiniz ya? Ben neredeyim? Amına kodumun herifi. Akasya durağı izliyor. <laughs> Harika. Harika. <laughs> Sadece beni izliyor. Oyun da yok. Bu arada evet ya. Tam bir Ronaldo'ydu abi o adam. Yugoslav savaşları olur gibi. Eforlu post yapmış. Aynen kardeşim 3F. Ben neredeyim abi? Yokum hatta. Beni de öyle editle koymuş. Galiba bitirdik. Katya Su ile oynarken olur gibi. Avatar Gaming.
Hehe bu ay para para.
Teşkilatı Rekkitz. Post bana ait, sadece Jahare'ye atmıştım. İlk buraya atıyorum. İlk buraya sonra atıyorum. Okey peki. İlk buraya sonra atıyorum ne demek abi? Abi yok böyle şeyler yapmayın ya. Vallahi yapmayın abi. Öyle atamın yanına falan photoshoplamayın oğlum. Kızla beraber sohbet edecektim. Bildirim geldi, genişletici yayın açtı diye arada kaldım. Bir de geçmiş olsunu alırım kız için. İsmi Zelal. Zelal geçmiş olsun abi. Eyvallah Sedat. 7 lira. Kremli önden 69 abone olmuş. Kesesine bereket. Kremli önden. Ya ama arkadan kremsizle hiçbir şey mücadele edemez abi.
Yani hiçbir şey mücadele edemez.
Mesela
Galiba bitirdik abi. Evet, bitirdik muhtemelen. Gerçek 8R'li erkekler yayını böyle izler. Olur gibi. Bitiremedik mi abi? Devamlı yeni şeyler de geliyor. Bitirdik ama ya artık. Okey, bitirmişiz. Elinize sağlık. For the Tears hoş geldin abi. Kesene bereket. Donate'im kaçmak yav. Bakayım arkadan kremsiz 5 TL <laughs> yollamış. Buradayım Sedom, buradayım. Alt tapta oyundaydım. Öptüm, iyi yayınlar demiş. Eyvallah. Arkadan kremsiz abi. 5 lira yollamış reis. Raise my Phantom eyvallah. Emir 5 lira yollamış. Daisy ne zaman olacak kumandanımla? Dur oğlum sabret. Serverlar açılacak. Şimdi agalar. Ayhan Koç mu?